Efendim, e, malumunuz S M A hastaları için çok ciddi bir bedel bunların tedaviye, tedavilerinin sağlanması. Biz de Erdemli Belediyesi olarak, Erdemli ailesi olarak bebeğimizin tedavisini en güzel şekilde yaptırmak adına bir yardım kampanyası düzenledik. Elbette bugün burada toplanan yardımlar belki bebeğimizin e, tedavi giderlerinin tamamını karşılamayacak ama biz e, tabii bu işin peşini bırakmayacağız. Ulusal bazda da inşallah bu e, kampanyamızı sürdürüp evladımızın sağlığına kavuşması adına elimizden ne geliyorsa inşallah bunu yapıp evladımızı sağ salim bir şekilde, sağlıklı bir şekilde ailesine ve topluma kazandıracağız inşallah.
Ee, Ben Mehmet Ali'nin annesiyim. Ee, Mehmet Ali iki buçuk aylık şu anda. Ee, kampanyamız yüzde üç oldu. Ee, çok şükür. Hani belediye başkanımızın böyle bir programı olduğu için de çok mutluyuz. Ee, çok teşekkür ediyoruz kendisine. İnşallah Mehmet Ali'mizi bir an önce ilacına kavuşturup onun da e, Erdemli'nin çocuğu olduğunu e, şey yapmaya çok istiyoruz. İnşallah, inşallah Mehmet Ali'miz bir an önce iyileşir.
Allah şifa versin inşallah. Yardımlaşmak güzeldir.
Ee, canımız yavrumuz Mehmet Ali için Belediye Spor Kulübü olarak biz de yönetici arkadaşlarımızla beraber, ekibimizle beraber, sporcularımızla beraber ailesinin hüznünü kalbimizin derinliğinde taşıyoruz. Onun için elimizden ne geldiyse biz de destek olalım istedik.
Erdemli Limon Spor Kulübü olarak da biz Mehmet Ali bebeğimizin iyileşmesi için her zaman yanındayız, destekçisiyiz. Bu bebek Erdemli'mizin bebeği. Erdemli'mizin emaneti. Bu emanet bize ait, hepimize ait.
Hep birlikte Mehmet Ali için el ele verelim. Mehmet Ali'yi yaşatalım.
Biz de Erdemli Halk Eğitim Hocalarıyız. Yaptığımız ürünlerimizden, öğrencilerimizden topladığımız ürünlerimizden, hayırsever vatandaşlarımızdan topladığımız ürünlerden satış yapıp Mehmet Ali'ye yardımımız olsun istiyoruz.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin vel gaibin. Kâfe ehli iman ervahı için cümle hastalarımızın şifa bulabilmesi, haseten yavrumuzun, çocuğumuzun Şafi ismi şerifiyle Rabbimizin şifasına maruz, muztar kalabilmesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah şifalığını versin. Allah şifalığını versin.
Notunuzu alacaksanız bir yerden alın.
Bir kapı açıyoruz. Bugün bu yardımlaşma programında hem teşriflerinden dolayı onur duyduğumuzu belirtmek isteriz hem de desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ederim.